Merhaba, kaynaklara yapacağımız bu detaylı yolculuğa hoş geldiniz. Bugün adını çoğumuzun geometri derslerinden, o meşhur teoremden bildiği ama hayatı, düşünceleri ve kurduğu toplulukla aslında çok daha gizemli bir figüre, Pisagor'a odaklanıyoruz.
Evet, yani Pisagor teoremi deyince akla hemen matematik geliyor ama elimizdeki kaynaklar, antik anlatılar onu sadece bir matematikçi olarak resmetmiyor. M6. yüzyılda Güney İtalya'da kendine has kuralları, derin inançları olan, hatta yani neredeyse dini bir cemaat gibi işleyen bir okul kuran karizmatik, mistik bir lider portresi çiziyorlar daha çok.
Şimdi buradaki amacımız tam olarak bu aslında. Yani Pisagor efsanesinin biraz derinine inmek. Samos adasında başlayan hayatından Akdeniz'i aşıp Kroton'da kurduğu o ilginç topluluğa uzanan yolculuğunu anlamak, onu bir filozoftan öte belki de bir yaşam biçimi sunan, hani o mistik figüre dönüştüren neydi? Kaynaklar bize hem gerçekleri hem de efsaneleri bir arada sunuyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Zaten Pisagor hakkında konuşurken bu ayrımı yapmak hep çok zor. Hayatına dair bilgilerle ona sonradan eklenen efsaneler o kadar iç içe geçmiş ki, özellikle gençliğindeki o meşhur seyahatleri, sonra Kroton'daki okulunun işleyişi. Buralarda anlatılanlar çok çeşitli. Ama bu gizem onu daha da çekici kılıyor bence. Hadi gelin bu esrarengiz düşünürün dünyasına biraz daha yakından bakalım.
Peki hikayenin başına dönelim. Pisagor, M.Ö. 6. yüzyıl, Ege Denizi, Samos Adası. Doğumu burada, değil mi? Ama ilk yılları hakkında pek net bir şey bilmiyoruz galiba.
Evet, Samos'ta doğduğu genel kabul görüyor ama ilk gençlik yılları biraz karanlıkta. Onu asıl şekillendiren şeyin hani o hep anlatılan uzun seyahatler olduğu düşünülüyor. Bu onun karakterine, düşüncelerine o mistik havayı veren şeylerden biri belki de.
Ne tür seyahatler bunlar? Nerelere gittiği söyleniyor?
Özellikle Mısır ve Mezopotamya, yani Babil'e gittiği rivayetleri çok güçlü. Buralarda sadece matematik ve astronomi değil, aynı zamanda dini bilgiler, mistik öğretiler, belki gizem kültlerine dair sırlar edindiği varsayılıyor. İşte Mısır rahiplerinden, Keldani bilgelerden ders aldığı filan anlatılır.
Bu Antik Yunan'da bilge figürler için yaygın bir motif aslında, değil mi? Doğu'nun kadim bilgeliğini aramak.
Ama tekrar vurgulamak lazım, bunların ne kadarı tarihi gerçek, ne kadarı sonradan Pisagor'u yüceltmek için eklenmiş efsanevi unsurlar, bunu ayırt etmek gerçekten güç. Tabii bu durum onun sadece Yunan düşüncesiyle sınırlı kalmadığını, farklı medeniyetlerden etkilendiği fikrini güçlendiriyor.
Yani bir sentez figürü gibi Doğu'yla Batı arasında bir köprü.
Bu seyahatlerden sonra ne yapıyor peki? Samos'a mı dönüyor?
Hayır, ilginç bir şekilde Samos'a dönmüyor. Batıya, o dönem Magna Graecia denen Güney İtalya'ya gidiyor. Zengin Yunan kolonilerinden biri olan Kroton şehrine yerleşiyor ve işte burada kendi adıyla anılacak o meşhur okulu kuruyor.
İşte o meşhur okul. Kaynaklar burayı anlatırken sadece felsefe okulu demiyor sanki. Hatta tarikat benzetmesi bile yapılıyor. Bu bayağı iddialı bir laf aslında.
Evet, iddialı ama okulun yapısına bakınca neden böyle dendiği anlaşılıyor. Burası sadece ders anlatılan bir yer değil. Ortak bir yaşam sürülen, çok sıkı kuralları olan, hatta siyasi hedefleri de olabilen kapalı bir topluluk. Yapısı da hiyerarşik.
Nasıl bir hiyerarşi bu?
İki temel grup olduğundan bahsediliyor genelde. İç çemberdekiler, yani Pisagor'un en derin öğretilerine, özellikle matematiksel ve kozmolojik sırlara vakıf olanlar, onlara matematikoi deniyor, yani öğrenenler. Bir de dış çember var, onlar daha çok genel kuralları, ahlaki prensipleri dinleyenler, onlara da akousmatikoi deniyor, yani dinleyenler.
Bu iç dış ayrımı, seçkinlik ilginç. Peki neden bu kadar gizlilik, öğretiler neden dışarıya sızdırılmıyordu? Yani bu durum Kroton'daki yerel halk tarafından nasıl karşılanıyordu? Biraz şüphe çekici olmalı.
Anlatılması kesinlikle yasak. Hatta bir rivayet var, bilirsiniz. İrrasyonel sayıların varlığını ifşa eden Hippasus adında bir öğrencinin denizde boğdurulduğu söylenir ama bu da muhtemelen efsanenin bir parçasıdır.
Neden bu kadar
Gizlilik peki? Bir sebebi olmalı? Birkaç sebep olabilir. Belki öğretilerin kutsal olduğuna inanıyorlardı ve herkese açılmaması gerektiğini düşünüyorlardı. Belki bilginin ancak belli bir ruhsal olgunluğa erişenlere verilmesi gerektiğine inanıyorlardı. Belki de siyasi rakiplerden korunma amacı vardı. Çünkü bu topluluk zamanla Kroton siyasetinde de etkili olmaya başlıyor ve bu durum tabii ki ciddi gerilimlere yol açıyor.
Anladım. Bu gizlilik ve hiyerarşinin yanında okulun iç yaşamına dair başka neler biliyoruz? Mesela o meşhur sessizlik yemininden bahsedilir.
Evet, o da çok çarpıcı bir kural. Bazı kaynaklara göre okula yeni girenlerin, yani akuzmatikoy seviyesindekilerin 5 yıl gibi inanılmaz uzun bir süre konuşmadan sadece dinlemeleri gerekiyormuş.
5 yıl. Neden?
Bu hem bir sabır ve disiplin testi, hem sır tutma yeteneğini ölçme yöntemi olabilir. Belki de hani bilginin gerçek anlamda kavranması için önce derin bir sessizlik ve dinleme sürecinden geçmek gerektiğine inanıyorlardı. Ama bu katı kuralların yanında okulun o dönem için çok radikal, çok ileri bir tarafı daha var.
Neymiş o?
Kadın üyeleri de kabul etmeleri. Bu, antik Yunan toplumu için gerçekten sıra dışı bir durum. Kadınların kamusal ve entelektüel hayattan büyük ölçüde dışlandığı bir dönemde Pisagor Okulu'nun kapılarını kadınlara da açması çok önemli bir detay.
Gerçekten öyle. Bu onların sadece felsefi değil, toplumsal olarak da farklı bir duruş sergilediklerini gösteriyor.
Peki kadın üyeler dışında günlük yaşam nasıldı bu toplulukta? Başka ne gibi kurallar, ritüeller vardı?
Günlük yaşamları çok düzenli ve ritüellerle doluymuş. Yani Pisagorculuk sadece bir felsefe değil, tam anlamıyla bir yaşam biçimi sunuyordu. Yunanca bios dedikleri şey. Sabahları güne özel müziklerle, meditatif yürüyüşlerle başladıkları, gün içinde ortak çalışmalar yaptıkları, akşamları yine müzik ve tefekkürle günü bitirdikleri anlatılıyor. Giyim kuşamları bile özelmiş. Beyaz keten giysiler tercih ettikleri söylenir. Beslenme alışkanlıkları zaten başlı başına bir konu.
Evet, o konuya gelecektik. Bu kadar katı kural, ritüel, bunlar sadece topluluğu bir arada tutmak için miydi yoksa arkasında daha derin bir felsefe, bir inanç sistemi mi vardı?
Kesinlikle derin bir inanç sistemi vardı. Bu yaşam biçiminin merkezinde Pisagor öğretisinin dini ve mistik yönü yatıyor. En bilinen özelliklerinden biri de et yememeleri. Yani bir tür vejetaryenlik uyguluyorlar.
Vejeteryenlik bu neden peki?
Bu doğrudan ruh göçü inancıyla bağlantılı. Yani metempsikozis ya da palingenesis dedikleri şey.
Ruh göçü, yani ruhun ölümden sonra başka bedenlerde tekrar doğması mı?
Aynen öyle. Ruhun ölümsüz olduğuna ve ölümden sonra bir bedenden diğerine, bu insan bedeni de olabilir, hayvan bedeni de geçtiğine inanıyorlardı. Dolayısıyla bir hayvanı öldürmek ya da yemek, belki de daha önce insan olmuş bir ruhun bulunduğu bedene zarar vermek anlamına gelebilirdi onlar için.
Anladım. Bu tüm canlılara karşı bir saygı duruşu aslında.
Kesinlikle. Ve bu yaklaşım o dönem Yunanistan'da etkili olan Orfeusçu gizem dinleriyle de benzerlikler gösteriyor. Hatta Orfeusçular gibi Pisagorcuların da belirli yiyeceklerden, özellikle de bakladan kaçındıkları söylenir.
Bakla yasağı mı? O nedenmiş?
Onun sebebi tam olarak net değil, çeşitli yorumlar var. Kimileri sindirimle ilgili pratik nedenler öne sürüyor, kimileri baklanın şeklinin anne karnındaki cenine benzediğini, bu yüzden ruhla, yeniden doğuşla ilgili sembolik bir anlamı olduğunu söylüyor. Hatta bazı antik yazarlar daha da ileri gidip baklanın yeraltı dünyasıyla, Hades'le bir bağlantısı olduğunu iddia etmiş. Sebebi ne olursa olsun bu tür detaylı kurallar bile Pisagorcu yaşam biçiminin ne kadar sembolik ve bütüncül olduğunu gösteriyor.
Çok ilginç. Demek ki Pisagor öğretisi sadece sayılar ve evrenle ilgili değil, aynı zamanda yaşamın kutsallığı, ruhun ölümsüzlüğü, arınma, katarsis ve ruhun bu maddi dünyadan kurtuluşu gibi derin dini temalar içeriyor. Takipçilerin amacı da bu kurallara uyarak ruhlarını arındırmak ve sonunda bu tekrar doğuş döngüsünden kurtulmak. Bu Pisagor'u bir filozoftan çok ruhani bir lider konumuna taşıyor.
Tam da öyle.
Bu yüzden zaten bazıları onu yarı tanrısal bir figür olarak görmüş. Ama bu kadar etkili ve gizemli bir figürün hayatının sonu da başlangıcı gibi biraz belirsizliklerle dolu. Kroton'daki siyasi etkisi ve belki aristokratik duruşu tepki çekmiş anlaşılan.
Nasıl bitiyor peki hikaye?
Kaynaklar genelde M.Ö. 5. yüzyılın başlarında veya ortalarında Kroton'da Pisagorculara karşı büyük bir isyan çıktığını söylüyor. Şehrin demokratik kesimlerinin tepkisi olduğu düşünülüyor. Bir anlatıya göre Pisagor bu isyandan kaçıp Metapontion şehrine sığınıyor ve orada ölüyor. Nasıl öldüğü bile kesin değil. Yaşlılıktan diyen var, çıkan bir kargaşada öldürüldüğü diyen var, hatta bir bakla tarlasından geçmeyi reddettiği için yakalanıp öldürüldü gibi efsanevi anlatılar bile var.
Ölümü bile gizemli yani. Peki okuluna ne oluyor? Liderleri ölünce topluluk dağılıyor mu?
İlk isyandan sonra bir süre daha varlıklarını sürdürmüş olabilirler. Ama asıl darbe daha sonra geliyor. Muhtemelen M.Ö. 450 civarında Güney İtalya'daki Pisagorcu merkezlere yönelik çok daha büyük ve organize saldırılar oluyor. Toplanma yerleri yakılıyor, birçok üyesi öldürülüyor ya da kaçmak zorunda kalıyor. Bu olaylar Magna Graecia'daki organize Pisagorcu toplulukların sonunu getiriyor diyebiliriz.
Yani fiziksel olarak yok ediliyorlar bir nevi ama fikirleri, bu kadar etkili bir öğreti tamamen silinmiş olamaz herhalde.
İşte orası çok önemli. Topluluk dağılsa da fikirler yaşamaya devam ediyor. Saldırılardan kurtulanlar Yunanistan anakarasına, Sicilya'ya falan kaçıyorlar ve öğretilerini gittikleri yerlere taşıyorlar. Mesela Krotonlu Philolaus gibi önemli isimler var. Treba'ya gidiyor ve orada dersler veriyor. Hatta Platon'un meşhur Phaidon diyaloğunda Sokrates'le konuşan Simyas ve Kebes'in Philolaus'un öğrencileri olduğu düşünülüyor.
Bu müthiş bir bağlantı. Yani Pisagorcu fikirler, özellikle ruhun ölümsüzlüğü, matematiksel evren anlayışı gibi konularda Platon üzerinden Batı felsefesine sızıyor ve etkisini sürdürüyor.
Aynen öyle. Platon üzerindeki etkisi çok belirgin, ayrıca Taras şehrinin ünlü yöneticisi ve filozofu Arkitas gibi isimler de Güney İtalya'da Pisagorcu geleneği bir süre daha hem siyasi hem de entelektüel olarak devam ettiriyorlar. Yani evet, okullar yakılsa da düşünce mirası farklı kanallardan yaşamaya devam ediyor.
Bugün gerçekten Pisagor'un o bilindik matematikçi kimliğinin çok ötesine geçtik. Samos'tan İtalya'ya uzanan bir hayat, etrafında kurduğu gizemli bir kardeşlik topluluğu, dönemi için radikal sayılabilecek adımlar, kadınlara yer vermesi gibi ve tabii ruh göçü inancı, vejetaryenlik gibi derin felsefi ve dini boyutları olan bir yaşam biçimi sunması, efsaneyle gerçeğin iç içe geçtiği çok katmanlı bir portre çıktı ortaya.
Kesinlikle. Onun kurduğu bu yapı, yani felsefeyi, bilimi, dini ve gündelik yaşamı bu kadar iç içe geçiren, kendine özgü kuralları ve gizlilik ilkesi olan bu okul modeli, Antik Yunan'da gerçekten çok özgün.
Topluluğun sonu trajik olsa da bu bile aslında ne kadar etkili olduklarının ve belki de kurulu düzen için ne kadar farklı, hatta tehlikeli görüldüklerinin bir göstergesi. Mirasıysa dediğin gibi özellikle evren anlayışıyla felsefe ve bilim tarihinde derin izler bıraktı.
Pisagor'un bu mistik, toplumsal ve yaşam biçimine odaklanan yönlerini ele aldık bugün. Ama onun düşünce dünyasının belki de en kalıcı mirasının temel taşı olan bir öğreti daha var: sayılar. İşte o meşhur "her şey sayıdır" fikri. Bir sonraki bölümde Pisagor'un her şey sayıdır öğretisinin ardındaki derin anlamı keşfedeceğiz. Bizimle bu detaylı incelemede olduğunuz için teşekkürler.